Şerefine.
Eyvallah. Sana da zahmet verdik be Taner.
Olur mu canım öyle şey? Daha içeceğiz, güzelleşeceğiz.
Sıkıştık burada da.
Ne olacak canım? Samimi oluyor işte, fena mı? Ne güzel tesadüf oldu değil mi? O numaraya mesaj atmasaydın şimdi burada olmazdın.
Ya ya.
Ama şimdi yanımdasın. Beraberiz. Hem de yalnızız. Ne güzel değil mi?
Birader çek şu elini.
Neden? Rahatsız mı ettim seni? Sakinleş, gevşe biraz.
Yeter lan. Neyin peşindesin oğlum sen? Ne sandın lan sen beni?
İnkar etme Abdullah. Beğendin beni. Kabul et. Yoksa durduk yere ta oralardan gelmezdin. Karı kız diyorsun sabahtan beri. Yer miyim ben bunları?
Ulan kullan para mısın lan sen? Düşürecek misin lan sen beni? Tuzak mı lan bu namussuz?
Direnme, gel buraya.
He?
Ulan canımı acıttın ama ne yapıyorsun?
Ne sandın lan sen beni? Delikanlıyım lan ben. Delikanlıyım lan!